Yedinci Sınıf Fen Bilimleri Sindirim Sistemi. <clears throat> Sindirim, bütün canlıların yaşamlarını devam ettirebilmek için beslenmek zorundadır. Aldığımız besinler vücudumuzda çeşitli işlemlerden geçerek hücrelerimiz için kullanılabilecek duruma gelir. Yediğimiz besinlerin hücrelere geçebilecek durumlara getirilmesi işlemine sindirim denir. Sindirim sonucunda büyük moleküllü besinler küçük moleküllülere dönüşür. Sindirim işlemi iki farklı şekilde gerçekleşir. Fiziksel yani mekanik sindirim. Besinlerin ağızda dişler yardımıyla ezilerek ve midemiz tarafından bulamaç haline getirilerek küçük parçalara ayrılması işlemine denir. Kimyasal sindirim. Dişler ve mide tarafından parçalanan besinlerin bazı salgılar yardımıyla daha küçük moleküllere parçalanması işlemine denir. Kimyasal sindirimi sağlayan bu salgılara enzim adını verilir. Enzimler büyük moleküllü besinler, besin içerikleri küçük moleküllere dönüştürür. Sindirim sistemi yapı ve organları. Sindirim sistemi iki ucu açık bir boru gibidir. Ağızla başlayıp anüsle biten sindirim sistemi yapı ve organları görevleri şu şekildedir. Ağız. Sindirim sisteminin başladığı organ ağızdır. Ağızda bulunan dişler, dil ve tükürük sıvısı sayesinde besinlerin fiziksel sindirimi burada başlar. Ayrıca karbonhidratların da kimyasal sindirimi tükürük sıvısı içerisindeki enzimler sayesinde ağızda başlar. Yutak. Ağız, burun boşluğu ile yemek soluk borularının birleştiği yere yutak denir. Ağızdan gelen besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar. Burada fiziksel kim ve kimyasal sindirim yoktur. Yemek borusu. Yutaktan gelen besinleri yapısında bulunan kaslar yardımıyla kasılıp gevşeme hareketi yaparak mideye iletir. Burada fiziksel, kimyasal sindirim yoktur. Mide. Yemek borusunun bittiği yerde başlayan, ince bağırsağın başladığı yerde biten C harfine benzeyen organdır. Yapısında bulunan kaslar sayesinde kasılıp gevşeme hareketini yapar. Bes, besinleri çalkayarak, çalkalayarak çorba kıvamına getirerek fiziksel sindirim yapar. Ayırıcı mide öz suyu içerisindeki enzimler sayesinde proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlar. İnce bağırsak. Mideden gelen besinlerin sindirimi işlemi tamamlandığı ve kana geçtiği organdır. Sistemin en uzun organıdır. İç yapısında bulunan gintili çıkıntılı yapılara villus adı verilir. Sindirilen besinler villuslar sayesinde kana geçer.
Yağların kimyasal sindirimi pankreastan gelen pankreas öz suyu içerisindeki enzimler sayesinde burada başlar ve biter. Ayrıca karaciğerden gelen safra sıvısı yağların fiziksel sindirime yardımcı olur. Karbon, karbonhidrat ve proteinlerin kimyasal sindirimi de pankreas öz suyunda enzimler sayesinde burada tamamlanır. Kalın bağırsak. İnce bağırsaktaki emilim sonrası besinler içerisinde kalan su burada emilerek kana geçer. Villus yoktur. İnce bağırsaktan kısadır. Besinler, vücu, besinlerin vücut için gerekli olmayan kısımları atık madde olarak buradan son bölüm olarak anüse gönderilir. Ayrıca kalın bağırsakta yaşayan bazı bakteriler çeşitli vitaminler üreterek beslenmeye katkı sağlar. Sindirime yardımcı organlar. Sindirim sisteminin ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs gibi temel yapı ve organları dışında sindirim organı olmayan ama sindirime yardımcı olan organlar da vardır. Bunlar karaciğer ve pankreastır. Karaciğer insan vücudunun en büyük iç organıdır. Ürettiği safra sıvısını bir kanal yardımıyla ince bağırsağa göndererek parçalanması zor olan yağların fiziksel yani mekanik sindirimine yardımcı olur. Pankreas. Yaprağa benzeyen pankreas ürettiği pankreas öz suyu bir kanal yardımıyla ince bağırsağa göndererek karbonhidratlar, protein ve yağların kimyasal sindirime yardımcı olur. Besin içeriklerinde olan su, vitamin ve mineraller küçük moleküller olduğundan sindirilmezler. Doğrudan kana geçerler. Seslendiren ve hazırlayan Serkan Doğanevin. İcatçı Çocuk kanalında bu tür videoları bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler.